Merhaba, benim adım Sevil. Ben yeni YouTuber'larınızdanım. Çok olmak istedim. Kızım sağ olsun bana destek oldu. Yardımcı olurum anneciğim dedi. Açarım ben sana kanal dedi. Ve teşekkür ettim ve açtık. Ben Yalova'da oturuyorum. Yalova'yı çok seviyorum. Şu an damadımın görevi nedeniyle Doğu Beyazıt'tayız. Oraya geldim, gezmeye geldim kızımla birlikte. İnşallah size buralardan çok güzel videolar çekip göndereceğim. Sizin ilk gördüğünüz video görmüşsünüzdür. O anneciğim. Anneciğim 4 sene önce vefat etti. Allah rahmet eylesin diyorum buradan anneciğime. Kızım da dedi ki anneciğim dedi, anneannemizi verelim ilk öyle başlayalım dedi. Ben de tamam anneciğim dedim. Beraber bir yola başvurduk. Kızımın da kanalı var. Melis Ertürk diye. Bana bayağı bir yardımcı olacak bu en başlarında sağ olsun. Ona teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Doğu Beyazıt'tayım. Torunumun yanındayım. Onunla birlikte zaman geçiriyorum. İşte buraları geziyoruz. Size bayağı yerler göstereceğim. Gerçekten Doğu Beyazıt çok güzel. Ağrı Doğu Beyazıt diyeyim. Ve ben heyecanla kar bekliyorum burada. İlk kanalımı böyle açmış oluyorum. Burada hepimize <laughs> hayırlı olsun diyeyim. Başka diyecek bir şeyim yok. Ben buyum işte. Yani kusura bakmayın şu an ağzımda <laughs> dişim yok ama yaptırıyorum. 2 ay sonra Allah inşallah kısmet olursa dişlerim takılmış olacak. Beni mazur görürsünüz. Belli bir süre böyle idare edeceğiz. Diş konusunda bir şey diyemiyorum. Ve çok heyecanlıyım. Herkes yapar da ben niye yapamayayım diye düşünüyordum. Ve yapıyorum. Yardımlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Sizinle tekrar tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hepinize Allah'a ısmarladık diyorum ve teşekkür ediyorum.